Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar, bu işler arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar önemli açık karşınızdayım. Arkadaşlar bir de ee, ee, arkadaşlar bir de ee, arkadaşlar videonun sonunda biraz arkadaşlar e, kötü konuşacağım. Ee, arkadaşlar biraz kötü konuşacağım dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ben bu zaman arkadaşlar arkadaşlar ee, ben arkadaşlar bu zamana kadar arkadaşlar tam tamam arkadaşlar ee, bu kanalda ee, en az bakın arkadaşlar kaç video atmışım. Ulaş Yeşil ee, otuz abone, ee, iki yüz otuz üç arkadaşlar iki yüz otuz üç video değil mi? Arkadaşlar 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 bayağıdır dinliyorum. Arkadaşlar bayağıdır arkadaşlar dinliyorum. Ee, arkadaşlar dinliyorum. Ee, arkadaşlar YouTube'a video atmıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar bunun sebebi de ee, arkadaşlar bunun sebebi de ee, yani niye atmıyorum? Neden atmıyorum? Yani arkadaşlar belli bir şey değil. Ee, benim şehir arkadaşlar benim kamera bozuktu. Yani şu benim webcam bozuktu arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar düzelttim onu. Arkadaşlar tam gaz atacağım YouTube'a videolar. Ee, ee, yani şimdi şimdi ar arkadaşlar şimdi arkadaşlar arkadaşlar videonun sonunda arkadaşlar demiştim kötü konuşacağım falan tarzı, güzel mi konuşacağım kötü konuşacağım bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi kötü e, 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 arkadaşlar e, arkadaşlar P U B G Mobile yani artık sarmıyor. Yok Araplarmış, yok hilecilermiş. Çok arkadaşlar denk geldim. Arkadaşlar hilecilere yani ambarda gen, arkadaşlar ambarda denk geldim. E, ambarda arkadaşlar denk geldim. E, yani arkadaşlar klasik maçta olsun.
Ee, yani klasik maçta olsun arkadaşlar. Yani çok denk geliyorum ya. Bir de arkadaşlar şu arkadaşlar yumruk olayı. Arkadaşlar bir de şu yumruk olayı olsun. Tava oluyorsun. Bakın. Yapmayın. Yapmayın abi. Ben gıcık oluyorum. Yani yeter. Yeter abi şu yumruk yumruk tava olayı yeter abi. Beni acayip sinir ediyor. Ee, yani öyle. Arkadaşlar biz arkadaşlar bir sonraki video arkadaşlar videolarda görüşürüz. Ee, arkadaşlar ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bay bay. Kendinize iyi bakın.